Merhabalar, Koç Pazarlama Samsung K bir şubesinden Asil ben. Bugün sizlere Samsung'un katlanabilir cihazlar serisinden Z Fold üçü tanıtacağım. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemci ile geliyor. Aynı zamanda on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki olmak üzere iki farklı hafıza seçeneği ile geliyor. yedi nokta altı inçlik dinamik AMOLED ekranı ile ve bu ekranın altına gizli olan kamera sayesinde sizlere farklı bir deneyim yaşatmaktadır. Önemli bir yenilik olan I P X sekiz sertifikasına sahip olan bu cihaz, katlanabilir cihazlar arasında su geçirmezlik sertifikasına sahip olan ilk cihazlardır. Galaxy Z Fold üçün yedi nokta altı inçlik ekranında çoklu ekran bölme işi yapabilirsiniz. Aynı uygulamanın iki farklı bölümünü açabilirsiniz ya da üç tane farklı uygulamayı aynı anda bu ekranda gösterebilirsiniz. Sağlamlık olarak da şu ana kadar Samsung'un ürettiği en sağlam kasa olan alüminyum armor'ı kullanmaktadır. Cam olarak da Gorilla Glass Victus'u kullanmaktadır. Samsung Z Fold üçü yakından görüp deneyimlemeniz için sizleri Koç Pazarlama Samsung K bir şubemize bekleriz.